Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. 48 bin de olsak takipçilerimin yorumlarını okuyorum. Çok beğeniyorum. Evet, Mevlüt Mercan diyor ki bugünkü yorumlar ve anlattığın dolar, temettü ve bedelsiz olayı muhteşem. Birilerinin mutlaka duyması lazım. Yüreğine sağlık. Ama sen arada sus. Ne demek istediğini biz biliyoruz. Yoksa seni alıp götürürlerse kim anlatacak bir şeyleri? Evet, bu fikirde olan çok insan var. Ben güzel anlatıyorum. Eyvallah. Ben güzel anlatıyorsam altta bir yorum yazın. Beğeni yapın. 3-5 yerde paylaşın bu videoları Twitter hesabınızdan. Çok insan bunu görsün. Sesimizi duysunlar. Ülkemiz düze çıksın. Sadece izlemekle, takdir etmekle kalmayın. Siz de bir şeyler yapın. Arkadaşlar. Sayın Doktor Borsa, hocam size böyle hitap etmek istiyorum. Çizim filan izlemekten kafam dolandı. Gittim şişe aldım ama 10 gün boyunca analiz ettim, bekledim, kademeli alım yaptım. Şunda sizin öğretileriniz ile analizimi yaptım ve sabrettim ve zarar ettiğim hisse senedinden vazgeçmedim. İniyorsa çıkacak sloganıyla bekledim. Ve bugün zarar kâra dönüştü. Keriz olmadım. Belki risk aldım ama bu benim sabrımı sınamam için gerekliydi. Gitse de benim yaşantımı değiştirmeyecek, kendi param ile kazanmaya başladım. Eksik olma, devam et yolunda. Bahtın açık olsun. Allah'tan secdede sana sabır, çok mal ve huzur isteyeceğim. Hep yapacağım. Duamız seninle ve ailenle. Artık ben de asgari ücret ile, bakın burası çok önemli. Ben de asgari ücret ile ev almayı hayal etmeye başladım sayende. Gönlümde huzur, gönlüme huzur verdin Allah'ın izniyle. Allah bizimle beraber. Zenginlik verecek ise zaten verecek. Her şey bir vesile. Ama insan da biraz azmetmeli. Saygılarımla dua bike. Evet, Ahmet Çelik Aslan. Çok teşekkür ederim. Anlatmak istediklerimi çok iyi anlamış. İşte benim vermek istediğim bu. İnsanımız umudunu yitirmesin. 100 lira, 100 lirayla hayallerini sürdürsün. 100 TL sizi zengin eder arkadaşlar. Aylık 100 TL sizi zengin eder. Sigaraya verdiniz. O ne olur, bu ne olur diye yaptığınız harcamaları kısıp borsaya yatırdığınız zaman zengin olursunuz. Ama bu şekilde kendi analizinizi yaparak, kendinize güvenerek, hisseden hisseye atlamayarak, en az %50 karla pozisyonları kapatarak, değiştirerek olur. Çok tebrik ediyorum. Ben sizi tebrik ediyorum. Dualarınız için amin diyorum. Evet arkadaşlar, kaç kişi Bu şekilde hangi YouTube kanalları ilgi görüyor, seviliyor, dua alıyor. Ahmet abim bu alemde en natural doğal şahsiyet. Tavsiye değil, sadece iyi firma nasıl bulunur örnekleriyle, kanıtlarıyla gösterir. Para göz biri hiç değil. İstediği tek şey daha çok insana ulaşmak, borsayı öğretmek, finansal özgürlüğü herkesin kazanmasını istemesidir. Ha bir de doları hiç sevmez. Eksik olmuş. Dolardan nefret eder. Doları elinden gelse hepsini yakacak. Evet, babam ve ben. Allah razı olsun abi. Güzel tespitler. İşte beni anlayanlar çıkıyor. Herkes salak değil yani. Bazıları anlamak istemiyor. Yaşar abi zaten yaz yaz maşallah bir kitap gibi oldu videoların altı. Doları altını sabah akşam pazarlayanları dolara altına hedef gösterip şu ayda bu kadar olacak diyenleri kimse SPK'ya şikayet etmiyor. Bu SPK bunlar için yok mu? Yani onlar insanların parasını altına dolara gömerken bu SPK nerede? Bunlar yatırım tavsiyesi değil mi? İnsanlar bunlara inanıp para yatırmıyor mu? Ekonomi durdurma noktasına getirmiyor mu? İçerideki durgunluğun sebebi bunlar değil mi? SPK neredesin? Ya da bunlar portföy danışmanı mı? Bunların portföy danışmanlık lisansı mı var? Kimse niye bu videoların altına bunu yazmıyor? Hocam bu seni SPK'ya şikayet ederiz diyen gevşeklerin alayı dolarcı. Dolar düşecek korkularından saldırıyorlar. İnsanlar doları satar borsaya gelir diye bunların algıları, karın ağrıları o yüzden. Sonuna kadar seninleyiz hocam. 1000 dolara göre dolar bazında doları 3 kere satın alacak para kazandım. 8 ayda borsada. Onlar dolarda altında beklesinler. Zaten öyle algıcıların, korkakların borsada yeri yok. Gelmesinler zaten. Onlar dolara yapışsın kalsın. Yaşar abi teşekkürler. Evet. Böyle destek kimde var? Seni seviyorum abiciğim. Dualarımız seninle Ziya. Canım kardeşim benim, Allah senden razı olsun. Olduğu gibi görünen açık ve net olan abim. İyi geceler. Ayağına taş değmesin. Emeğine sağlık hocam. Hakkını helal et. Helal olsun arkadaşlar. Siz bu destekleri verdikçe ülkemiz çok daha iyi yerlere gelecek.